Ne güzel. Tedavi olduktan sonra evet. Çok geçmiş olsun. Şükürler olsun. Aç olsam da güzel. Tamam mı? Şekerin iyi. Bir saniye. Geçmiş olsun. Yani şey, ilaç kullanıyor musun? İlaç kullanmıyorsun. Söylüyorsun. Tansiyon takibi yapıldı mı sana? Tansiyonun biraz yüksek teyzeciğim. on dörde sekiz çıktı. Şimdi içeri geç teyzeciğim. Bekle, şekerini de söyleyelim. yetmiş iki. Bak eve gider gitmez önce ödevini yapacaksın. Sonra televizyon.
Ağrı'da kanser oranı maalesef yüksek. Burada bizim amacımız hem kanser taramalarını erkenden yapmak hem de halkı bilinçlendirmek, erken taramanın önemini ve hastalığın engellenebilir olmasını anlatmak. Bu yüzden bu amaçla cihazımızı ve aracımızla beraber aynı zamanda eğitimlerimizi de halkımıza vermekteyiz. Kanser tarama aracımızda kanser taramalarını erken teşhis için yapmaktayız. Burada otuz yaş üstü kadınlarımıza H P V rahim ağzı kanseri taraması yapmaktayız. Bunun dışında elli yaş hastalarımıza kadın erkek fark etmeksizin kolorektal kanser taraması yapmaktayız. Bunların yanında kırk yaş üstü meme kanseri için mamografi taramasını yapmaktayız. Şimdiye kadar dört köye gittik. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz tane hastamızın taramalarını yaptık. Kolorektal kanser hakkında eğitim verdik. Mamografilerini çektik. Daha fazlasını yapmak planlarımız da var. Serviks rahim ağzı kanseri için yirmi altı bin kişi sayı hedefimiz, meme kanseri için on beş bin kişi sayı hedefimiz var. Bunlara ulaşmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Burası meme kanseri taraması için e, kullandığımız yer. Mamografi cihazımız. E, girişlerini yaptıktan sonra vatandaşlarımız burada ücretsiz bir şekilde mamografi çektirebilirler. kırk yaş üstü vatandaşlarımız ücretsiz bir şekilde burada mamografi çekimini yaptırabilirler. Bir ketem aracımızda üç tarama hizmeti veriyoruz. Meme kanseri taraması, rahim ağzı kanseri taraması ve kolon kanseri taraması hizmeti veriyoruz. Vatandaşlarımız girişe geldiğinde kayıtları alınıyor ve mamografi ve rahim ağzı kanseri taraması için içeri yönlendiriliyor. Burada bir giyinme alanı var. Orada hazırlandıktan sonra burada işlemlerini tamamlayabiliyorlar. Bu mobil ketem aracı şu şekilde, İbrahim Çeçen Vakfı desteğiyle biz şehir merkezine uzak olan vatandaşlarımız başta olmak üzere yerinde kanser taraması yaptırmak için onların ayağına getiriyoruz. Bu şekilde bir hizmetimiz var. E, vatandaşımıza genelde şöyle bir algı var. Sanki sağlık hizmeti hasta olduktan sonra yapılacak bir hizmetmiş gibi. Ama bu işin en önemli ayağı taramalar. Erken teşhis her zaman tedavinin kalitesinin artmasına ve yaşam ömrünün uzamasına katkı sağlıyor.
Erken teşhisin hayati önem arz ettiği kanserle mücadelede en etkili yöntem kanser taramalarını düzenli olarak yaptırmaktır.